Merhaba, liderlik eğitimimizin ikinci bölümüne geçtik. Burada durumsal teori ile ilgili iki ayrı modelden bahsetmiştik bir önceki eğitimde. Şimdi onlardan biraz bahsedelim. Fred Fiedler liderlik modelinde liderin davranışlarını belirleyen üç önemli değişkenden bahsedilmiş. Lider-izleyici ilişkisi, burada lideri takip edenlere izleyici diyelim. Hadisenin gelişiminde liderin başarısını gösteren diğer etmenleri değerlendirirken de bu modelde üçe bölmüşler. Liderin mevkiye dayanan otoritesinin derecesini belirlemek gerektiğine, başarılacak işin niteliğini belirlemek gerektiğinde ve liderin izleyicileri, yani lideri takip eden artık bu problem çözme ekibi içerisindeki diğer uzmanlar olabilir, takım üyeleri olabilir veya üst yönetimin lideri izlediği, süreci takip ettiği durum olabilir. Lider-izleyici ilişkisine baktığımızda az önce anlatmaya çalıştığım lider ile çalışma grubu arasındaki ilişkilerin yapısını vurgulamaktadır. Çalışma grubunda problem çözme grubu olarak düşünebilirsiniz. Eğer lider ve grup arasında saygı, güven ve dayanışma varsa ilişkiler iyi gider. Eğer az oranda güven, saygı ve dayanışma varsa ilişkiler zayıflamaya başlar. İyi ilişkiler olumlu bir ortam olduğunu, zayıf ilişkiler ise olumsuz bir ortam olduğunu ifade eder arkadaşlar. Düşünün, güvenmediğiniz bir liderin yönetiminde ilerleyemezsiniz. Buradaki o çok önemli detayı unutmamak lazım. Saygı, güven ve dayanışma arkadaşlar. Liderin takip eden grupla veya takımın diğer üyeleriyle olan ilişkisinde güven birinci sıradaki en önemli kriterdir arkadaşlar. Başarılacak işin niteliği de bu biraz evvel anlattığımız 3 madde içerisinde yer alıyor. Grubun başarmaya çalıştığı işin yapılması ile ilgili olarak önceden belirlenmiş bir yol haritası varsa veya yöntemlerin bulunup bulunmaması ile ilgili bir planlama varsa, bazı işler son derece kesin yöntemlerle ilerlediği için, bazıları ise tamamen iş yapılacak olan duruma göre, kararın ilerlemesine göre belirlendiği için planlanmış bir işin genellikle açık ve seçik amaçlara sahip olması, bunun nasıl yapılacağı ayrıntılı olarak belirlenmiştir. Ancak planlanmamış bir iş, yani ikinci etap işlerde daha önce bu işle ilgili herhangi bir yol izlenmediyse, planlanmamış işlerde karmaşık işlerin nasıl başarılacağı, hangi amaçlarla olacağı veya hangi yoldan olacağı konusunda ayrıntılı yöntemler geliştirmek zordur. Bu noktada başarılacak işin niteliği de yöneticinin ya da liderin vasıflarını etkileyecektir arkadaşlar. Liderin mevkiye dayanan otoritesinin derecesi diye bir kavram var.
Lider sahip olduğu potansiyeldeki zorunlu gücü, yani organizasyon şeması içerisindeki yeri veya ekip içerisindeki görevlendirme sonucunda aldığı yetkiyi, eğer lider personelini ödüllendirmek, cezalandırmak, işine son vermek, terfi ettirmek, işi tanımlamak gibi konularda fazla güce sahip ise, tersi durumda ise az güce sahiptir. O zaman da liderin fazla güce sahip olmaması, fazla güce sahip olması olumlu, fazla güce sahip olmaması da bu sistemin olumsuz etkilenmesine neden olacaktır. Düşününüz ki bir ekip kurduk, problem çözme teknikleri açısından bakıyorum. Problem çözme ekibi oluşturduk. Burada bir lider belirledik. Personeller arasında potansiyeli olan kişiyi tercih ettik. Organizasyon şemasında da bu kişiye bir görev verdik. Ve bu kişinin artık cezalandırmaya, ödüllendirmeye, işten çıkartmaya, terfi ettirmeye gücünün olması onu nasıl olumlu etkileyecektir? Bunu değerlendirin. Eğer böyle bir gücü olmazsa, sadece bu masada liderlik ediyorsa da o kişinin nasıl bir gücün olacağını kafanızdan tahayyül etmeye çalışın arkadaşlar. En olumlu ortam planlanmış işler için veya planlanmamış işler için zayıf ve iyi, bunlarla ilgili grafiğimizde Frank Fiedler liderlik modeli grafiği olarak sizlere verdiğimiz sunumlar içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Bahsettiğimiz bu üç faktör lider için olumlu ve olumsuz bir ortam yaratarak gösterilmesi gereken liderlik davranışını etkilemektedir. Bu üç faktörün alacağı derecelere göre oluşan her durumda değişik bir liderlik davranışı etkin olacaktır. Burada eğer sadece masa üzerindeki liderlikse, diğer arkadaşlarını işten çıkartamıyorsa, onları terfi ettiremiyorsa, onları cezalandıramıyorsa ve ödül veremiyorsa, sürecin nasıl ilerlediğini düşündüğümüzde yaptırım gücü de liderin olmayacaktır. Burada yönetimin lidere verdiği görev de çok önemli. Bu üç faktörü değerlendirirken, yani bahsettiğim liderin mevkiye dayanan otoritesi, bu biraz evvel söylediğim konu, başarılacak işin niteliği, daha önce yapılmış mı, yapılmamış mı, planlı bir iş mi, plansız bir iş mi? Ve liderin takip eden grubun liderle olan ilişkileri çok önem kazanmış oluyor. Amaç ve yol teorisinden biraz bahsedelim. Bu teoriye göre bir insanın davranışlarını etkileyen iki faktör var. Birisi bekleyiş, birisi de valens. Bu ne demek? Şimdi kısaca onu anlatalım. Bekleyiş, kişinin belirli davranışların belirli sonuçlara ulaşacağını konusundaki inancıdır. Ve bu inançla bekler arkadaşlar. Valens ise bu sonuçlara kişinin verdiği değerdir arkadaşlar. Bekleyiş teorisinin liderlik açısından anlamı şudur. İzleyiciler lider tarafından iki konuda güdülenir. Liderin izleyicilerin beklentilerini etkileme derecesi, buna yol diyelim. Liderin izleyicileri valens etme derecesi, buna da amaç diyelim. Liderin en önemli işi izleyiciler için önemli sayılacak amaçlar belirlemek ve izleyicilerin bu amaçları gerçekleştirebilecek yolu bulmalarına yardım etmektir.
Şimdi düşününüz ki biz problem çözme ekibini kurduğumuzda bir lider de belirlediğimizde bir amaç ortaya koyalım. Bu amaç da uzun vadede iş kazalarının son bulması olsun. İşletme içerisindeki işte 5S'e uygun olarak sıfır iş kazası talebimizi gerçekleştirmiş olalım. Bu ekibimizde de tüm ekip üyelerinin iş güvenliği uzmanı olduğunu düşünelim. İş güvenliği uzmanları arasından birini lider olarak seçelim. Şimdi lidere verdiğimiz görev uzun vadede iş kazalarını sıfıra indirmek olsun. Ekip de bunu benimsesin. Çünkü velev ki seçtiğimiz iş güvenliği uzmanlarından oluşan ekip içerisinde daha önce iş kazası geçirmiş bir firmada iş kazasını vahim şekilde kişinin kaybedilmesini, vefatını görmüş birisi olsun. Aralarından birisi. Bunun da amaç yol etkisinde baktığımızda psikolojik bir baskısı olacaktır. Yani ben daha önce iş kazasından ölen birini gördüm, parçalanan birini gördüm. Bu vahim durum benim hafızamda yer etti ve beni siz takım lideri olarak seçtiniz. Diğer arkadaşlara hem bunu anlatacağım hem de uzun vadede işletmemiz içerisinde iş kazasını sıfıra indirmeyi hedefleyeceğim. Bunun da bana kazandırdıkları var, firmama kazandırdıkları da var. Bir yandan da bilinç altımda bunu da valense ediyorum. Yani bizim uzun vadedeki planlarımızın adımı bu olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi yönetici asları, amaçlara ulaşılacak yolu, açıklığa kavuşturulacak sorunu, amaçlar ve ödülü amaç yol teorisi içerisinde değerlendirebilirsiniz. Bunlarla ilgili grafikleri de yine sizlere sunduğumuz eğitim notlarında bulacaksınız. Amaç yol teorisi, bu teori liderin gösterdiği davranışın asların güdülmesi, tatmini ve performansın üzerinde etkisini açıklamaya çalışmaktadır. Bu teoriye göre lider aşağıdaki 4 liderlik davranışından birisini gösterebilir. Otoriter liderlik, destekleyici liderlik, katılımcı liderlik, başarıya yönelik liderlik. Daha önce bu tablolardan bahsettiğimiz, sizlere sunduğumuz tablolar içerisinde yer alan Rensis Likert sistemi 4 modeli arkadaşlar bunlar. O modeldeki lider türlerini şimdi yavaş yavaş açıklamış olalım, açmış olalım. O otoriter liderlik, destekleyici liderlik, katılımcı liderlik, başarıya yönelik liderlik olarak sınıflandırmışlar. Bu davranışların uygunluğu aşağıdaki durumsal faktörleri tarafından desteklenir. İzleyici kişiler özellikleri, izleyicikleri yol üzerindeki zaman ve çevre baskısını ve işin niteliğini değerlendirecekler. Şimdi şöyle bir örneklendirme yapalım. İnsanın kendi geleceğini kendi kararlarının belirleyeceğine inanılır. Katılımcı bir liderlik tarzında Tatmin olacaktır. Bu mantıklı bir açıklama olacak. İnsanın geleceğini kişinin kontrol dışındaki faktörler tarafından belirleneceğine inanan büyük ölçüde otoriter liderlik tarzından tatmin olacaktır. Şimdi insanların türlerini sınıflandırmış. Yani biraz evvelki X, Y gibi burada da bir sınıflandırma yapılmış arkadaşlar. İnsanın kendi geleceğini kararlarının belirleyeceğine inananlar katılımcı liderliği tercih ederler. İnsanın geleceğini kişinin kontrolü dışındaki faktörler tarafından belirleneceğine inananlar büyük ölçüde otoriter liderliği tercih ederler. Başarmak istedikleri işin gerektirdiği nitelikleri kendilerine göre izleyiciler, yani başarmak istedikleri işi ve izleyecekleri yolu kendilerine göre belirleyen izleyiciler, liderin göstereceği otoriter ve yol gösterici davranışı daha az benimseyeceklerdir. Bunu da ihmal etmeyelim. Bizim öncelikle takımın içerisindeki kişilerin yapılarını kavramaya çalışmamız lazım. Yani liderlik ettiğimiz takımdaki yapıyı kavramamız lazım. Bu yapı içerisinde eğer kişi kendi planlarının uygulandığını ve hayatına kendinin yön verdiğini düşünüyorsa burada katılımcı bir liderlik modeliyle karşılarına çıkacağız. Eğer dışarıdan çok etkilendiğini, hayatına dış etkenlerin yön verdiğini düşünüyorsa burada da otoriter liderlik yapısından ilerleyeceğiz. Motivasyonu nasıl sağlarız böyle bir ekipte? Etimolojik olarak Latince'de motivera, yani hareket ettirme, hareketlendirme sözcüğünden geliyor. Motivasyon da hareketlendirme anlamına gelir diyebiliriz. Latince bir kelimedir arkadaşlar. Kişinin oluşmasında, bilinçlenmesinde tutum ve davranışın başlatan, açığa çıkaran, sürdüren, yönlendiren, bilinçli ya da bilinçsiz etkenlere motive güdü denir. Motivelerin etkisiyle oluşan süreç ve tamamına, bu sürecin tamamına da motivasyon denir arkadaşlar. Yani güdüleme olarak tercüme edilebilir. Motive etme yönünü ve öncelik sırasını belirleyerek bireylerin bilinçli ve amaçlı eylemlerde bulunmaya yönelten iç ve dış etkenler silsilesi de bizim motivasyon güdülerimiz diyebiliriz. Motivasyon bir davranışa neden olan fizyolojik, toplumsal, psikolojik etkiler dolayısıyla ortaya çıkan durumdur. Burada motivasyon olarak personeller arasında en iyi şey kıdem ve ilerleme aşamasında ücret skalasının değişmesidir. Bazen de işletmeyi çok benimseyen insanlar açısından bakıldığında işletme içerisinde sizin kıdem almanız ve yükselmeniz olabilir. Tabii kıdem alma ve yükselme arkasından ücreti de getireceği için bakış açısı olarak ücret önde olmuş oluyor. Motivasyon istekleri, arzuları, ihtiyaçları, dürtüleri ve ilgileri kapsayan genel bir kavramdır. Açlık, susuzluk, cinsellik gibi fizyolojik kökenli güdüler dürtü olarak düşünün. Yani burada Diğerlerini dürtü olarak düşünelim. Açlığı dürtü olarak düşünelim. Susuzluğu dürtü olarak düşünelim. Ama insanlara özgü başarma isteği gibi yüksek dürtülere de ihtiyaç adı verilebilir arkadaşlar. Burada yüksek dürtüler aslında bizi motive eden etkenlerdir. İhtiyaçlar, davranışlar, ödüller, dışsal ve içsel etkenler olmak üzere basit motivasyon modeli grafiğimizde size sunduğumuz eğitim notları arasında bulacaksınız. Motivasyon konusu esas itibariyle kişilerin bekleyiş ve beklentilerinin ve o ihtiyaçlarının, amaçlarını ve davranışlarını, kendileri performanslarını ve hakkında bilgi vermelerini kapsamaktadır. Motivasyonun iki önemli özelliği de vardır arkadaşlar. Motivasyon kişisel bir olaydır. Birisini motive eden herhangi bir olay veya durum başkasını motive etmeyebilir. Motivasyon ancak insan davranışlarıyla gözlemlenebilir. Burada liderin çeşitli motivasyon yollarını deneyerek ekip içerisindeki diğer üyeleri nasıl yönlendireceğine karar vermesi gerekir. Yani küçük impulslar bunun için bir metot olabilir. Ücret skalasındaki bir değişiklik veya parasal bir ödüllendirme elimizde bulunan takım içerisindeki 4 üyeyi etkiliyorsa diğer 3 üyeyi de kıdem ve iş sahası içerisindeki alacakları yeni pozisyonlar olarak düşünebilirsiniz. Kapsam teorileri, süreç teorileri, davranış öncesini durup vurgulayan yaklaşımlar, burada davranış öncesini vurgulayan yaklaşımlar, davranış sonuç ve davranışın motive güdüsü yani içsel faktörler değerlendirilmelidir arkadaşlar. Motivasyon teorileri içerisinde kapsam teorileri ve süreç teorileri olmak üzere iki bölüm vardır. Şimdi liderlik ve arkasından motivasyon eğitimimizin 3. bölümüne başlamadan önce kısa bir ara verelim.